Merhaba arkadaşlar. Hatırlarsanız geçen videomuzda elektrik alan ve elektrik alan çizgileriyle ilgili bazı özelliklerden bahsetmiştik. Bu videomuzda ise bileşke elektrik alanla ilgili birkaç tane soru çözeceğim ben size. Bakın ilk sorumuz şöyle bir şey. Diyor ki Q1 ve Q2 yüklü cisimlerin O noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alan E ise Q1 bölü Q2 oranının büyüklüklerin oranı nedir diye bir şey soruyor. Hemen başlıyorum. Şimdi bakın hatırlarsanız biz herhangi bir noktadaki bileşke elektrik alanı bulurken yapmamız gereken ilk şey bileşke elektrik alanı aradığımız noktaya artı 1 birimlik yük koymak. O zaman ben hemen şuraya artı 1 koyuyorum. Artı 1 koydum. Sonra dikkat ederseniz bakın bu Q1 ve Q2'nin oluşturduğu bileşke elektrik alanı şu. Bu E'yi eğer siz bu açıya göre bileşenlerseniz bakın bir şu şekilde bileşenim var. Bir şu şekilde bileşenim var bu tarafa doğru. Bir de yukarı doğru şu şekilde bileşenim var. Ve eğer verilen bu elektrik alanı bu açıya göre bileşen ararsanız bu bileşenin değeri E çarpı sinüs 37 olur. E çarpı sin 37 olur açının karşısı olduğu için. Burası açının komşusu olduğu için burası E çarpı kosinüs 37 olur. Ve eğer dikkat ederseniz bakın Q1 şu şekilde artı 1 iterek bu tarafa doğru bir elektrik alanı oluşmuş. O zaman Q1'in işareti artıdır. Aynı şekilde Q2'de şu şekilde bir elektrik alanı oluşmuş. Bunun da işareti artıdır. Ve eğer dikkat ederseniz arkadaşlar Q1'in oluşturduğu elektrik alanının büyüklüğü E çarpı cos 37, Q2'ninki E çarpı sin 37. O zaman bunları oranlamak isterseniz bakın direkt şöyle yazarsınız. E çarpı kosinüs 37 eşittir diyeceğim. K çarpı Q1 bölü 2D'nin karesi yani 4D kare. Aynı şekilde Q2'nin oluşturduğu elektrik alanı yazarken de onu da şöyle yazarsınız. E çarpı sinüs 37 eşittir diyeceğim. K çarpı Q2 bölü D kare. Sonra bunları basit bir şekilde oranlarsanız eğer, bakın şu E'ler birbirini götürür. Şu K'lar birbirini götürür. Şu D kareler birbirini götürür. Cos 37'nin değeri 0,8'dir. Sin 37'nin değeri 0,6'dır. Eğer bunları getirip yerine yazarsanız bakın şöyle bir şey çıkar. Q1 bölü 4 tane Q2 olur. Bunları da eğer 2'ye bölüp oranlarsanız burası 4, burası 3 yapar. Buradan Q1 bölü Q2'nin direkt 16 bölü 3 olduğunu söyler. Bu soruyu bu şekilde çözebilirsiniz. Ve hem Q1 hem Q2 artı işaretli olduğu için onların oranı da pozitif çıkar. O zaman oran bu şekilde olduğunu söyler, bitirirsiniz. Geldim bir başka soruya. Soru şöyle. Diyor ki bir eşkenar üçgenin köşelerine iki tane yüklü cisim yerleştirmişim. Artı Q'nun O noktasında oluşturduğu elektrik alan E ise bileşke kaç E'dir diye soruyor. Şimdi O'daki bileşkeyi bulurken yapmanız gereken ilk şey O noktasına artı 1 birimlik yük koymak. Artı 1'i koydum. Şimdi bu artı Q, bu artı 1'i iter. Bakın şu şekilde bir elektrik alanı oluşur. Şöyle. Ve buna E demiş.
Aynı şekilde bak eksi Q artı 1'i çeker. O da şu şekilde bir elektrik alan oluşturur. Ve dikkat ederseniz cisimlerin yük büyüklükleri aynı, mesafeleri de aynı olduğu için bu da E dersin, bunu da büyüklüğü E yapar. Peki acaba bu iki E'nin bileşkesi ne olur? Onu şöyle yaparsın. Bak bu bir eşkenar üçgen olduğu için şuradaki açı 60, buradaki açılar da 60 60 olur şöyle. Ve bu durumda burası 60 ise şuradaki açı ne yapar? 120 yapar. Hatırlayın kuvvet konusunda iki vektör arasındaki ya da iki kuvvet arasındaki <clears throat> açı 120 ise ve bu kuvvetler birbirine eşitse bileşke onların tam ortasında ve E yaptığını söylersiniz. Bu şekilde soruyu çözebiliriz. O zaman bileşkemiz yani cevabımız E olur. Bu şekilde bir soru. Bir başka soru mesela şöyle bir şey düşünün. Diyelim diyor ki bana bak bir karenin köşelerine 4 tane yüklü cisim yerleştirmişim. Artı Q'nun O noktasında oluşturduğu elektrik alanı E ise O'daki bileşke elektrik alan nedir diye bir şey sormuş. Bak yine O'daki bileşke elektrik alanı bulurken hemen ben O noktasına artı bir birimlik yük koydum. Sonra hatırlarsınız bakın bir karenin tam ortası ya burası. Şu uzunluklar hep birbirine eşit olur. Bak şu mesafeler birbirine eşit olur. Bu şekilde. Peki artı Q artı 1'i iter, bakın şu şekilde bir elektrik alan oluşur. Ona E demiş. E. O zaman bu artı 4Q şöyle bir elektrik alan oluşur. Ve dikkat ederseniz mesafeler aynı ama bunun yük miktarı bununkinin 4 katı olduğu için bunu elektrik alan E dersin, bunu elektrik alan 4E yapar. Aynı şekilde bu eksi 2Q bunu çeker. Şu şekilde bir elektrik alan oluşur. Onda yük miktarı 2Q olduğu için o da 2E yapar. Aynı şekilde bu da 1Q olduğu için o da şu şekilde bir elektrik alan oluşur. O da 1E yapar. Eğer bu tüm elektrik alanların bileşkesini aslında bakın şöyle bir şey çıkar karşınıza. Aşağı doğru 4, yukarı doğru 1 varsa aşağı doğru 3 çıkar. Şöyle 3 olur. Aynı şekilde ikisi aynı olduğu için ondan bileşkesi şöyle 3 yapar. Ve şurası 90 derecedir. O zaman bundan bileşkesinin aşağı doğru 3 kök 2E olduğunu söyler. Bu şekilde konuşabilirsiniz. Bir başka soru mesela. Şöyle bir soru düşünün. Diyor ki artı Q1 ve artı Q2 bir cisimlerin şekildeki gibi yerleştirdim. Buna göre 1, 2, 3 bölgelerinde hangisinde bileşke elektrik alan sıfırdır diye, sıfır olabilir diye soruyor bana. Şimdi bak, mesela birinci bölgeyi inceleyelim. Şimdi birinci bölgedeki bileşke elektrik alan sıfır olabilir mi olamaz mı? Onu incelerken şöyle yapacağım. Hemen kendime bir nokta seçtim ve oraya artı 1 birimlik yükü koydum. Şimdi Q1 bunu ne yapar? İter. Şöyle bir elektrik alan şu bakın.
Şöyle bir E1 diyorum ben ona. Aynı şekilde Q2 de bunu iter. O da şu şekilde bir elektrik alan oluşturur. Ona da ben E2 diyorum. Şimdi buradaki her iki elektrik alan aynı yönlü ise bileşkenin burada sıfır olabilir mi? Olamaz. O zaman bileşke bu bölgede sıfır olamaz dersin. O zaman birinci bölge olmaz. Üçüncü bölgeye geldim mesela. Üçüncü bölgede yine kendime bir nokta seçtim ve hemen artı birimi koydum. Şimdi dikkat edin. Q2 artı 1 iter şu şekilde bir elektrik alan oluşturur. Ona E2 diyorum ben. Aynı şekilde Q1 bunu iter, o da şu şekilde bir elektrik alan oluşturur. Ona da E1 diyorum. Burada da her ikisi aynı yönde olduğu için burada da bileşke sıfır olamaz. İkinci bölgeye geldim. O zaman 3 de olmaz diyeceğiz. İkinci bölgeye geldiğinizde mesela buraya bir nokta seçtim. Buraya artı 1 koydum. Bakın bu Q1 bunu iter. Şu şekilde bir elektrik alan oluşturur. Bakın bu Q2 bunu iter. O da şu şekilde bir elektrik alan oluşturur. O zaman iki elektrik alan zıt yönlü ise bileşke sıfır olabilir. O zaman cisimler aynı işareti ise bileşke onların arasında bir yerde sıfır olabilir deyip bu şekilde konuşabilirsin. O zaman cevap yalnız 2 deyip olayı bitirsin. Bir başka soru mesela. Diyor ki bakın artı 20 Q'luk yükün O noktasında oluşturduğu elektrik alan 10 Newton bölü Coulomb ise O noktasındaki bileşke elektrik alan. Bak yine O'daki elektrik alanı ararken hemen geldim oraya artı 1 koydum. Artı 1 koyduktan sonra bak bu artı 20 Q bunu iter. Şu şekilde bir elektrik alan oluşur. Ve değeri şu. K çarpı 20Q bölü 4 D kare. Ona 10'luk elektrik alan demiş. Aynı şekilde artı 8 bunu iter. Bakın şu şekilde bir elektrik alan oluşur. 10 D'de K çarpı 8Q bölü D kare yapıyor. Aynı şekilde bunu çeker. Şöyle bir elektrik alan oluşur. O da K çarpı 4Q bölü D kare yapıyor. Bak 20Q bölü 4 D kare 10 sa burası 12 yapıyor. O da 24 yapar. O zaman aşağı doğru 10'luk bir elektrik alan, sağa doğru 24'lük bir elektrik alan varsa aradaki açı 90 derece ise bileşke şu şekilde 26 Newton bölü Coulomb olduğunu söyler. Bu şekilde konuşabiliriz. Bir başka soru mesela. Şöyle bir şey sormuş bana. Diyor ki bakın O noktasındaki bileşke elektrik alan E'dir. X ve Y küreleri birbirine dokundurulup aynı yerlerine yerleştirilirse. Tamam, hemen artı birimi koydum. Bakın bu adam bunu çeker şu şekilde bir elektrik alan oluşturur. Değeri K çarpı 12Q bölü 4 D kare. Aynı şekilde bu bunu iter şu şekilde bir elektrik alan o da K çarpı 3Q bölü D kare. Bunu oranı 3 yapar, bu da 3 yapar. O zaman şu tarafa doğru 6K Q bölü Q bölü D kareye bu adam E demiş. Şimdi diyor ki bunları birbirine dokundur. Tamam, dokunduralım. Dokunduruyorum ben şimdi onları. Bunları birbirine dokundurursanız eğer, pardon.
Bunları birbirine dokundurduğunuzda elinizdeki toplam yük eksi 9Q yapar. Bu eksi 9Q bunlara paylaşın, burası eksi 6Q yapar. Burası eksi 3Q yapar. Yeniden elektrik alanı hesaplarsan bak bu sefer şöyle oldu. Bu eksi 6 bunu çeker. Şu tarafa doğru bir elektrik alanı oluşturur ve değeri şu oldu. K çarpı 6Q bölü 4 D kare. Aynı şekilde bu bunu iter, pardon çeker. O da şu tarafa doğru bir elektrik alanı oluşturur. Şöyle. K çarpı 3Q bölü D kare olur. Şimdi bu tarafı 6 bölü 4 yani 3 bölü 2. Bu tarafı 3 varsa bileşken bu tarafa doğru K çarpı 3Q bölü 2 D kare olur. Şimdi 6 K küp bölü D kareyi E dersen bunun değeri de E bölü 4 çıkar. Hatta ters yön olduğu için eksi E bölü 4 olduğunu söyler. Bu şekilde konuşabilirsiniz. Arkadaşlar elektrik alan, bileşke elektrik alanla ilgili sorularımız bu kadardı. Şimdi geçtim elektrik alanla ilgili başka bir kısma. Bu da şöyle bir şey. Yüklü iletken kürenin elektrik alanı. Şimdi hatırlarsanız size elektriklenme konusunu anlatırken şöyle bir ifade kullanmıştık. Demiştik ki eğer bir kürenin, iletken bir kürenin bir yükü varsa küresel simetriden dolayı yükün tamamı kürenin dış yüzeyinde bulunur. Kürenin iç kısmında herhangi bir yük birikimi falan olmaz. Bu yüzden arkadaşlar eğer bir kürenin yükü varsa ve bu kürenin yükünün mesela artı olduğunu düşünürseniz bu artılar kürenin dış yüzeyine bu şekilde toplanır ve içeride herhangi bir yük birikimi olmaz. Ve bu yüzden arkadaşlar kürenin içerisindeki her noktanın bileşke elektrik alanı sıfırdır. Mesela bu nokta O noktası da olsa, L noktası da olsa ya da şuraya rastgele bir nokta seçip P noktası da derseniz içerideki tüm noktaların bileşke elektrik alanı sıfırdır. Yani P'deki elektrik alan da sıfırdır. Aynı şekilde O'daki elektrik alanı da sıfırdır. Aynı şekilde L'deki elektrik alanı da sıfırdır. Peki acaba ilgilendiğim nokta kürenin üzerinde, hatta şu uzaklığa R demeyelim D diyelim. Şuralar DD olsun. Şu mesafeler DD diyelim. Acaba benim ilgilendiğim kürenin üzerindeki şu noktanın ismine N noktası dersem N'deki bileşke elektrik alanı nasıl hesaplar? Mesela bu kürenin toplam yükünün artı Q kadar olduğunu düşünürsem kürenin yüzeyindeki ya da kürenin dışındaki bir noktanın elektrik alanı şöyle hesaplanır. Mesela N'deki elektrik alanı hesaplarken siz kürenin tüm yükünün merkezde olduğunu düşünüp N noktasının merkeze olan uzaklığına göre hesaplama yapacağız. O zaman N'deki bileşke elektrik alan bakın şu şekilde hesaplanır. EN eşittir diyeceğim. EN eşittir K çarpı Q bölü N noktasının kürenin merkezine uzaklığı 2D olduğu için 4D kare deyip bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Aynı şekilde M noktasındaki bileşke elektrik alanı hesaplarken onu da şöyle hesaplarsınız. EM eşittir dersiniz. Yine K çarpı Q bölü M noktasının kürenin merkezine uzaklığı 3D olduğu için oraya da 9D kare deyip bu şekilde yorum yapabilirsiniz. İşte bir kürenin içindeki, kürenin yüzeyindeki ve kürenin dışındaki bir noktanın elektrik alanı bu şekilde hesaplanır. Peki bu elektrik alanın Grafiğini çizmek isterseniz nasıl olur? Bak dikkat ederseniz içeride her nokta 0 olduğu için merkezden yüzeye gelinceye kadar 0. O zaman grafiğini çizmek istersen bakın şöyle bir şey çıkar karşınıza. Merkezden yüzeye gelinceye kadar 0. 0. Bu şekilde aynı şekilde diğer tarafta da şöyle 0. Tam yüzeye geldiğinizde bileşken maksimum olur. Ondan sonra uzaklığın karesi ters orantılı olduğu için grafik şu şekilde değişir. Bak şöyle bir grafik olur. Şöyle bir grafik çıkartarsın. Aynı şekilde diğer tarafta yine şöyle bir grafik olduğunu düşünebilirsiniz. İşte bunun grafiği de bu şekilde olacaktır canlar. Şimdi geldim bununla ilgili örnek. İlk örneğim şöyle bir şey. Diyor ki elimde birbirine değmeyen artı 3Q eksi Q yüklü iki tane küre var. Buna göre bana işte O, K, L, M noktalarındaki bileşke elektrik alanını hesaplıyorum. Hemen hesaplıyorum. Şimdi O noktası her iki kürenin içinde olduğu için O noktasında kimse elektrik alanı oluşmaz. O yüzden O'daki elektrik alan sıfırdır. Aynı şekilde K noktası da her iki küre içinde olduğu için K noktasında da kimse elektrik alanı oluşmaz. O yüzden K'daki elektrik alanı da sıfırdır. Ama L noktasına geldiğinizde L noktası büyük kürenin içinde olduğu için büyük küre burada bir elektrik alanı oluşmaz ama küçük kürenin dışında olduğu için küçük küre burada bir elektrik alanı oluşuyor. O zaman sadece küçük küreye bakarak bir elektrik alanı oluşuyor. O zaman L'dekini şöyle yazıyorum. Direkt E L eşittir diyorum. K çarpı küçük kürenin bütün yükünü merkeze toplayıp L noktasının merkeze olan uzaklığını yazıyorum. O zaman şöyle diyorum. 3Q bölü toplam 3R olduğu için 9R kare deyip bu şekilde hesaplama yapabilirsiniz. Peki M'deki elektrik alanı hesaplarken ne diyeceğim? Hemen söyleyeyim size canlar. Bakın M noktası her iki kürenin dışında olduğu için M'deki elektrik alanı hesaplarken hem küçük kürenin hem de büyük kürenin ikisinin toplam yükünün merkeze toplamını düşüneceğim. O zaman biri artı 3, biri eksi 1. Merkeze toplam yükünüz ne yapar? Artı 2Q yapar. O zaman siz artı 2Q'ye göre hesaplama yapacağız. O zaman M'deki elektrik alanı hesaplanırken değişe diyeceğim. K çarpı 2Q bölü aradaki mesafe 1, 2, 3, 4, 5 kadar olduğu için 25 R kare deyip bu şekilde yorum yapabilirsiniz. Bir başka soru mesela. Şöyle bir soru. Diyor ki bak içerideki küçük kürenin yükü eksi 2Q. Büyük kürenin yükü artı 5Q. İşte KL noktalarında şu anda bir elektrik alan var. Şu iki küreyi iletken bir telle birbirine bağlayıp üzerindeki anahtarı kapatırsam K'daki ve L'deki elektrik alanı nasıl değişir diye soruyor bana. Şimdi önce şunu yapalım. Anahtar açıkken hem K'da hem L'de oluşan elektrik alanı bulalım. O zaman ben şöyle yazıyorum. Anahtar Anahtar açık iken hemen hesaplıyorum. Bak K noktası büyük kürenin içinde ama küçüğün dışında. O zaman K'daki elektrik alan sadece küçük küre oluşturur. O da şöyle olur. K çarpı 2Q bölü 4 R karedir. L'de L noktası hem büyük küre hem küçük kürenin ikisinin dışında olduğu için ikisinin de etkisi vardır. Bu yüzden şöyle yapacağım. Hem büyük kürenin hem küçük kürenin yükünü merkeze toplarsan toplam yükünüz artı 3Q yapar. O zaman artı 3Q'ye göre hesaplanır. O zaman L'deki elektrik alan bakın şöyle hesaplanır. EL eşittir diyeceğim. EL eşittir K çarpı 3Q bölü 1, 2, 3, 4, 16 R kare deyip bu şekilde yorum yapabilirsiniz. Peki gelip anahtarı kapatırsam. Hemen anahtarı kapatıyorum. Anahtarı kapattığınız zaman bakın şöyle bir şey olur. Şu anahtarı kapatırız mesela. Şimdi bu sefer şu anahtarı kapattığınızda şu küçük küreyi büyük küreyi içeriden dokundurmuş oluyorsunuz. Küçük küreyi büyük küreyi içeriden dokundurursanız eğer küçük küre nötr olur. Ve nötr olup tüm yükünü buna aktarır. O zaman artı bu tüm yükünü buna aktarırsa eğer elinizde artı 3Q yüklü tek bir tane küre varmış gibi düşüneceğim. Ve bu durumda K noktası kürenin içinde olduğu için K'daki elektrik alanı sıfır olur. O zaman şöyle yazıyorum. Anahtar kapatılırsa K'daki elektrik alan E, K 0 olur. L'deki elektrik alan yine iki kürenin dışında olduğu için iki kürenin yükünü merkeze topladı. Bu da artı 3Q'ydu. O zaman K çarpı 3Q bölü yine 16 R kare deyip bu şekilde konuşabiliriz. O zaman K'daki elektrik alan başlangıçta vardı. Şimdi 0 oldu. Azaldı. L'deki elektrik alan aynı olduğu için değişmez deyip bu şekilde yorum yapabilirsiniz. Bir başka soru mesela. Şöyle bir soru. Bir yorum sorusu. Diyor ki bakın sürtünmenin ve yer çekiminin önemsiz olduğu bir ortamda K noktasından serbest bırakılan bir elektronun N'ye varıncaya kadarki hız zaman grafiğini çiziniz diye bir şey sormuş bana. Hemen söyleyeyim size. Bakın şimdi siz yer çekiminin sürtünmenin önemsiz olduğu bu ortamda elektronu buradan serbest bıraktığınız an bu kürenin artı yüklerinden dolayı buna şöyle bir kuvvet etki eder. Ve elektron K'dan L'ye gelinceye kadar, yani küreye yaklaştıkça etki eden bu kuvvetin değeri büyür. Kuvvet büyüdükçe bu cisim daha büyük bir ivmeyle hızlanır. Tam L noktasına geldiğinde L'den M'ye gelinceye kadar kürenin içinde elektrik alan sıfır olduğu için kürenin içinde cisme herhangi bir kuvvet etki etmez. Kuvvet etki etmediği için cisim L'den M'ye gelinceye kadar sabit hareket eder. Sonra buradan çıktıktan sonra bak bu tarafa doğru giderken bu sefer kuvvet geriye doğru olur. Bak bu tarafa gittiğini düşünelim. Kuvvet şöyle olur.
Bu yüzden bu cisim kuvvet harekete ters yönde olduğu için yavaşlamaya başlar. Ve uzaklaştıkça bu kuvvet küçüldüğü için daha küçük bir ivmeyle yavaşlar. Ve bu durumda eğer siz hız zaman grafiğini çizmek istersen bakın hız zaman grafiği şöyle olur bu parçacığın. Mesela şurası bize V'den, burası bize T'den bahsetsin. Bakın grafik şöyle olur. Önce hızlandığı için şöyle artan, ondan sonra sabit, sonra tekrar azalan bir şey olduğunu söyleyebilirsin. Hatta eğer KL uzunluğu, LM uzunluğu, MN uzunluğu birbirine eşitse şöyle yorumlayabilirsin. Burası D, burası D, burası D ise bu cisim K'dan L'ye gelinceye kadar kazandığı enerjiyi MN arasında kaybettiği için <coughs> M'den, cisim N'den geri döner. Tekrar sabit hızı gider. Tekrar K'ya gider. K'dan geri döner. Yani cisim KN arasında basit harmonik hareket yapar diyebilirsiniz. Bu şekilde de yorum yapabilirsiniz.